Şimdi gereken gördüm. Kahve gider bir bakarız. Kimmiş, neymiş, neyin nesiymiş, kimin fesiymiş bir bakarız ona biz. He ee, he. Bir bakmak lazım. Eline sağlık ya. Nasıl güzel olmuş değil Ya hanım döktürmüyor. ya. ya. Karim diye demiyorum. Çok güzel yemek yapıyor Fehmi abi. Bu güzel be. Babama bak ya. Çok güzel iş bulmuş ha. Ya ne oturuyorsun oğlum, yürüsene ya! Burada bir yerde de... Heh, ...bu herhalde, en üstteki de, de eniştem bu, hadi hadi kalk. Ya dur be, azıcık dinlenelim. Bak, bener koltuk. <laughs> Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi, yorulmadan dinlenen... ...tek bir adam tanıyorum, o da Çatatoy. <laughs> Sensin yani, <laughs> hadi, hadi yürü. Dur. <laughs> Aha. <İyi günler>. Merhabalar. <laughs> Aa merhaba sen, ee... ...Seyit abinle olsun değil mi? Evet. E, hoş geldin, hayırdır? Ee ben ikamet haberi alacaktım da... Ha, ben de muhtar <laughs> olayım biliyorsun değil mi? Kametgah il muhabiri, babam yok ya. Babam yok başka zaman gel verelim tamam. Tamam. Yok ya yok yok. Az buraya gelmişsin sen ya. Seyit abinin alısındır. Biz hallederiz ha. <laughs> <laughs> Kağıt burada. Tamam mı? Mühür de burada. Vuracağız. Fatih bitti yani değil mi? Vay. <laughs> Bana bak iki He? dakikada muhtar oldun ha. Dur ne <laughs> kadar zor olabilir ki? Yani Adres, İl, İstanbul, onu ben yazıyorum. Ah be Fehmi Baba ya, ah be Fehmi Baba ya. <laughs> ya burnumuzun dibine koydu çöp kesin şu kokuya bak ya. Ya ağzımıza soksaydınız be abiciğim ya, bu ne ya? Ergun. Merhaba. Of. Günaydın. Öfke öf vallahi ya. Günaydın. Ne haber Gülden? İyiyim. Şahane bir plan yaptı Berguncuğum. Ne planı ya? Sen, ben, Ahmet ve Nazlı gezmeye gideceğiz hep birlikte. Hadi ya. Hı? Ha? Sevinmedin mi? Yo, sevindim. Sevindim. Harika olur tabii. Ya Ahmet'in taksisi var ya, artık istediğimiz her yere gidebiliriz. Gidebiliriz, gidebiliriz de. De, ne? Yani Ahmet sıcak bakar mı acaba diye. Ay, Ahmet, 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 ya şu Ahmet'i kafanı takmaktan Nazlı ile ilişkini yaşayamadın bir türlü erguncüm. Sen rahat ol, tamam mı? Sen, tamam mısın? Tamam canım, İyi. ben tamam. Hadi ben şimdi Nazlı ile konuşmaya gidiyorum o zaman. Ey hadi, hadi görüşürüz. Görüş bakalım, hadi görüşürüz. <laughs>